Gerçekleştiriyoruz. Malum Burdur'un can damarı, hayat suyu bir göl var. Hani şu geçtiğimiz yıllarda bir milyon insanın uğruna su nöbetine çıktığı Burdur Gölü. Gerçekten çok güzel bir göl. Burdur'a hayat veren bir göl. İnceliyoruz, bakıyoruz ki Burdur Gölü artık kurumaya başladı. Bu hafta sonu Burdur'da çok sevgili dostum Adnan Taraşlı'nın oğlunun düğün merasimine geldik. Hazır Burdur'a gelmişken, güzel Burdur'umuza gelmişken sizlerle bu gölün hikayesini bu sabah biraz konuşmak istedim. Evet, her gittiğimiz yerde bir çevre olayıyla karşılaşıyoruz. Türkiye'de maalesef zenginliklerimize sahip çıkmıyoruz. Zenginliklerimizi koruyamıyoruz. Tarihimizi, doğamızı, geçmişimizi koruyamıyoruz, sahip çıkamıyoruz. O bakımdan şimdi size Burdur'dan çok enteresan, çarpıcı şeyler anlatacağım bu sabah. En çarpıcı olanı tabii ki Burdur Gölü. Burdur Gölü'nün, evet, başlıkta da attığım gibi birçok çevrecilerin, Burdurluların, çevre gönüllülerin de söylediği gibi Burdur Gölü kurumasın. Burdur Gölü kurumasın demek işe yarıyor mu? Tabii ki işe yarar. Hepimizin, benim gibi buraya gelen herkesin çevresi olan, eli kalem tutan, dili döndüğünce bu konuyu sıcak tutmalı. Burdur'u, Burdur'umuzun güzel bu gölünü korumalı ve kamuoyunda gündeme getirerek bu meseleyi sıcak tutmalı. Şimdi Burdur Gölü niye kuruyor? Çok rivayetler var bu konuda. Teknik incelemeler, analizler, birçok e, çalışma var bu konuda. Burdur'un geçmişteki valileri de, Burdur'un yöneticileri de bu gölün kurumaması noktasında tabii ki çok büyük ciddi çalışmalar yapıyorlar. E, gölün etrafı oldukça geniş. Yani bu bölgenin, yani Türkiye'nin önemli büyük göllerinden bir tanesi. Şimdi az sonra gölün kıyısına indiğimizde, ki gelmek üzereyiz. Eskiden gördüğünüz gibi şu beyazlıkları göl buralara kadar çıkıyordu. Şu anda yol olarak yürüdüğüm bu e, noktalar su altındaydı. Şu anda bu maalesef özellikle son on yıldır ciddi şekilde gölümüz kuruyor, çekiyor. Bir yerlerden kaçıntı mı var? Bu arada tabii gölü e, etrafındaki yaşayanları ne amaçla nasıl kullanıyor, ne kadar koruyor. Yani hem her şeyi devletten beklemek de doğru değil. Hepimizin, herkesin bu gölü kurtarması için koruma altına alması gerekiyor. Evet, bu gölde denizi, yani insanlar bu gölü yüzme amaçlı da kullanabiliyor. Temiz, düzgün. İşte gördüğünüz gibi az ileride martılar. Şu anda gölün içerisinde ördekler. Bunları da göreceğiz şimdi. Şimdi efendim, Burdur ilimiz gerçekten Akdeniz'in, Batı Akdeniz'in önemli illerinden, tarihi olan bir ilimiz. Ben Burdur'u çok severim. Kendim Antalyalıyım, Alanyalıyım ama Burdur en çok ziyaret ettiğim illerden bir tanesi. Burdur'da gazeteci arkadaşlarımızla işbirliğimiz var. Burdur Gazeteciler Cemiyetimizle Akdeniz Gazeteciler Federasyonu üzerinden, Antalya Gazeteciler Cemiyeti üzerinden işbirliğimiz var. Bu konuları da çok sık dile getiriyoruz hep çalışmalarımızda, işbirliğimizde. Burdur'un birinci ana sorununun, şimdilik çevre olarak söylüyorum bunu, bu gölün kuruma meselesi. İkinci ana sorunu da yine şöyle döndüğüm zaman, bakın şu karşıdaki dağın, şöyle bir zoom yapayım. Tepesine baktığımızda bu dağın tepesi ve arkaları e, mermer ocakları. Bu Burdur halkını en çok rahatsız eden çevre olaylarından bir tanesidir. Bu gördüğünüz dağların yani arka tarafları ta ilerideki e, açıkçası E, tabii ki mermerler de işlenmesi lazım. Mutlaka buna karşı değiliz ama doğayı, çevreyi de e, çok e, tahrip etmeden, bir de insanların gözleri önündeki, insanların kullanabildikleri çevreyi, doğayı yok etmeden bu doğal zenginliklerimizi kullanmak gerektiğini düşünüyorum. E, işte göl bu. Göl biliyorsunuz, bakın e, ne kadar çekmiş, kurumuş. Şimdi daha yakın bir şekilde. Bu arada tabii göl demişken şunları da göstermek istiyorum tabii. Bunlar bizim insanlarımızın ne kadar temiz olduğunu, ne kadar düzgün olduğunu, çevresine ne kadar sahip çıktığını gösteren şeyler bunlar. E bunları da söylemek durumundayım. Madem buraya kadar gelmişken. Evet. E, Burdur'dan bahsediyordum. Burdur'un genç bir belediye başkanı var. Şimdi bazı e, şeyleri söylerken insanların hakkını, hukukunu da teslim etmek lazım. Burdur'un Ali Orkun Ercengiz e, belediye başkanı gerçekten Burdur'a sahip çıkan genç, dinamik, e, Burdur'un e, çevresini, Burdur'un içini hizmet anlamında değiştiren, değiştirmeye çalışan, e, partiler üstü kendini gören, e, düzgün, genç, dinamik bir belediye başkanı var. Yani <clears throat> kendisine hangi sorunu götürseniz e, açık yüreklilikle e, o sorunu hemen çözecek, çözebilecek kabiliyete e, sahip dinamik bir arkadaşımız. Şimdi onunla da akşam konuşuyorduk, dün akşam. E, bu Burdur Gölü'nün korunmasıyla alakalı belediye olarak da çok ciddi çalışmalar yaptığını, e, yakında bunları kamuoyuyla e, paylaşacağını e, anlattı. E, Burdur merkezde de çok güzel hizmetlerin olduğunu, çalışmaların olduğunu biliyoruz. Şimdi bakın nereden gelmiş göl? Ta oradan şöyle inelim aşağıya doğru. Gördüğünüz gibi evet, göl işte hala geri geri gidiyor, batıyor ve kuruyor daha doğrusu. Şu anda belki de e, hiç yanaşamayacağımız bir noktaya yürüye yürüye indik ve göl kurumuş bir vaziyette. Evet, Burdur'un ceviz ezmesi meşhur. Burdur'u anlatalım biraz istiyorum. Gelmişken buraya kadar. Ee, gördüğünüz gibi bakın çatlakları. Böyle ceviz ezmesini anlatırken görüntülerimize gelen bu ilginç doğa olayını, çevreyi, çevre olayını da anlatayım istedim. Biraz ilerleyeceğim.
İşte iki çevre olayını aynı anda e, aynı kareye sığdırabiliyoruz. Karşı dağlarda mermer ocakları, doğa, çevre olayı ve hemen önümüzde Burdur Gölü'nün, kuruyan Burdur Gölü'nün e, vahim hali. Şurada bir bidon var. Bu bidonu anlamadım. O bidonu da bir görelim istiyorum. Ya bu arada e, herkese günaydın. Efendim huzurlu, sağlıklı, mutlu bir hafta sonu diliyorum herkese. Burdur'dan selam ve sevgiler gönderiyorum. Bugün size Burdur'dan sesleniyorum. Evet, zaman zaman böyle canlı yayın yapacağız. Bu varil, yani zehirli bir varil mi? Onu bir inceleyeyim istedim ama içi kapalı şu anda. Ve dolu da görünüyor. Ne var içinde bilemedim. Ee, içi dolu, kapalı. Zehirli bir varil midir, değil midir? Evet, Burdur Gölü çekince bu yaramaz varil de ortada kalmış. Evet. Burdur Gölü'nün ezmesi, Burdur'un ezmesinden bahsetmiştim. Ee, Burdur tarım ve hayvancılıkta gelişmekte olan e, bir e, ilimiz. E, en çok göçü Antalya'ya verdi. Burdurluların hemen hemen üçte ikisi Antalya'da yaşıyor. E, ayrıca Burdur'da üniversite eğitim gelişiyor. Burdur'da tarım geliştiği kadar e, e, tarımda da e, hayvancılık geliştiği kadar tarımda da gelişmeler olduğunu, e, çalışmalar olduğunu biliyoruz. E, tabii ki Burdur'da eskiden bedelli askerler e, Burdur'u e, Burdur'daydı. E, böyle bir e, bedelli askerlik e, askeri merkezimiz vardı. O kapandı. Şimdi bir mekanize tugayının Burdur'a geldiğini biliyoruz. Yani askerlerle Burdur halkı, Burdur esnafı burada oldukça e, ticari hayatını da sürdürüyordu. Şimdi şöyle bir bakalım. Evet, e, canlı yayında kimlerin olduğunu e, az görebiliyorum. Işık var. Hatta şöyle bir de ben e, bir dönündüreyim kendimi. Herkese bir günaydın diyelim. Efendim günaydın. Evet, Burdur Gölü'ne şöyle bir de selfie yapalım. Ee, anlatıyorum. Bilmiyorum iyi mi yapıyoruz? Bize kızıyorlar sonra. Ya sen cemiyet başkanısın, ne işin var bu çevre olaylarında bilmem ne. Ya cemiyet başkanı tabii ki anlatacak bunları. Kim anlatacak? Yani bu Burdur Gölü'nün kuruduğunu, efendim dağların, taşların, mermer ocaklarına doğanın teslim olduğunu cemiyet başkanları anlatmayacak, gazeteciler anlatmayacak. Kim anlatacak yani? Evet.
İşte gördüğünüz gibi tekrar dönelim. Şimdi bu karşı mermer ocaklarının e, dağın eteğinde sevgili dostlar, Lisinya bölgesi orası. Lisinya e, bölgesinde e, bu tüm çevre olaylarına direnen, çevreye olaylarına dikkat çeken, e, yaban hayvanları rehabilite eden, tekrar ait olduğu doğaya bırakan, rehabilite ettikten sonra e, önemli bir e, çevreci e, yapılanması da var orada. E, oraya gittiğinizde eğer Burdur'a gelirseniz mutlaka Lisinya'yı ziyaret edin. Orada ardıçtan, orada birçok e, işte gül yağıydı, ardıç yağıydı veyahut da çayıydı. E, doğada e, var olan e, ve kaybolmaya, kurumaya, yok olmaya yüz tutmuş birçok e, şeyleri göreceksiniz. Lavanta bahçeleri göreceksiniz. Geçenlerde göstermiştik onu. Gazeteci arkadaşlar, Antalyalı gazeteci arkadaşları oraya götürüp e, ziyaret edip anlatmıştık oradan da. Lavanta bahçeleri var ki lavanta gerçekten e, yağı, kokusu, suyu, her şeyi, çayı e, özellikle Fransa tarafından e, kullanılan, e, dünyaya satılan önemli bir bitki. Ama şimdi artık Burdur ve Isparta'da gerçekten gül yağı ve gül e, ürünlerinden sonra lavanta ürünlerini de çok yakında Burdur'un, Isparta'nın raflarda görebiliriz. Evet. Burdur'a sahip çıkacağız. Burdur Gölü'ne sahip çıkacağız. İşte kurudu, kuruyor. Ben şöyle e, Burdur Gölü'müzü iyice bir e, gösterelim. E, herkes uyuyordur, çoğu insan şu anda. E, Abit Ersoy'un katıldığını görüyorum. Uyuyan arkadaşlar uyandığı zaman bu videoyu sayfamdan iz- izleyecekler. Bu videonun çokça paylaşılmasını istiyorum. Herkesin sadece izlemesi değil, bu videoyu, bu müthiş çevre olayını e, herkesin izlemesini istiyorum. O bakımdan da Burdur Gölü kurumasın diyelim. E, böyle bir hashtag yaparak paylaşalım bu. E, zaten benim başlığımda da var. Doğrudan paylaştığınızda bu görülecek. Burdur Gölü kurumasın diyelim. Bu konuda da Burdur'umuza, güzel Burdur'umuza bir katkı sağlayalım. Çevre katkısı sağlayalım. Ha bu arada dün akşam bir e, yine haber e, aldık. E, Burdur'un e, yetiştirdiği çok e, kıymetli, e, sevilen e, Sanatçımız Sümer Ezgü kardeşim, arkadaşım da e, bu Burdur Gölü'nün kurumasıyla alakalı, Burdur'un e, özellikle Sagalassos Antik Kenti'nin e, tanınmasıyla alakalı bir klip çekeceğini önümüzdeki hafta söyledi. Gerçekten kutluyorum Sümer Ezgü'ye. Kendi yöresine, kendi kentine, kendi değerlerine sahip çıkan çok ender e, sanatçılarımızdan, Türkiye'nin yetiştirdiği sanatçılarından bir tanesidir. O sadece sesiyle değil, yüreğiyle bu bölgeye, bu kente katkı sağlamaya devam ediyor. O klibi de merakla ve e, çok heyecanla bekliyoruz Sümer Ezgü kardeşimizden. Evet, Burdur'dan canlı yayın yapıyorum. Burdur'un kuruyan, bu gerçekten ilgi bekleyen, can çekişen Burdur Gölü'nden herkese mutlu sabahlar, iyi hafta sonları diliyorum. Artık bayram bitti, herkes iş hayatına geri dönüyor. Biz de gördüğünüz gibi çalışıyoruz. Burdur Gölü kurumasın diyoruz. Herkese Burdur'dan selam ve sevgiler. Görüyorsunuz, tekrar tekrar bu çatlayan, can çekişen, gördüğünüz gibi böyle bu işte çevre olayıdır bu. Katmer katmer kuruyan, giden Burdur sahili, gölü. Evet. Ve karşı dağlarda yine can çekişen, yine ilgi bekleyen mermer ocakları, doğa, çevre faciası. Tam anlamıyla şu ikisi tam bir çevre ve doğa faciası yaşıyor Burdur. Burdur'a yardım edelim, Burdur'a destek olalım. Burdur'umuza, güzel Burdur'umuzun çevresini koruyalım, doğasını koruyalım. Burdur Gölü kurumasın, nice canlılar var bu gölde. Bu koca şehri gerçekten e, ayakta tutan önemli bir doğal zenginliktir bunlar. Evet efendim, şu anda ara tam aradan size göstermeye çalışıyorum. Evet, bu mermer ocaklarının özellikle var olduğu önemli yerlerden, noktalardan birisi. Hemen dağın eteklerinde görüyoruz. Gerçekten şurası bir beş yıl sonra, on yıl sonra ne olur bilmiyorum. Şu anda yarılmaya başlamış. Şu anda bizim Canavar mermerciler koca doğayla, tarihle iç içe olan Lisinya dağlarını, bölgesini yerle bir etmeye başlamışlar. Burdur'dan görünüyor bu. Burdur Gölü'nün hemen kıyısından görünümü böyle. Evet. Biz zenginliklerimizin, var olan zenginliklerimizin toprağın altında kalmasını istemiyoruz. Elbette ki ülkemizin kalkınması, zenginleşmesi için bu zenginliklerimizi kullanmamız gerekiyor ama bunu kullanırken özellikle Antalya'da da bunu çok görüyoruz. Turistin, turizmin başkenti, daha farklı amaçlarla daha büyük paralar kazanabileceğimiz, kazanabileceğimiz başkaca zenginliklerimiz varken bu doğayı koruyarak o zenginliklerden para kazanacağımızı bile bile çok ucuz dağları, taşlardaki mermerlerimizi paket halinde Çin'e satıp çok büyük paralarla tekrar onları geri aldığımızı da biliyoruz. Böyle bir milletiz biz. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Herkese günaydın. Burdur, güzel Burdur'umuzun kurumaya yüz tutmuş göl kıyısından selamlarımı, sevgilerimi herkese güzelliklerle gönderiyorum. Lütfen bu videoyu izlediğiniz zaman bu büyük doğa çevre olayını paylaşmanızı istiyorum. Herkesin bunu yaptığını biliyorum. Her gelenin buna bir dikkat çektiğini biliyorum ama sıcak tutmalıyız. Her daim gündemde tutmalıyız. Burdur halkına, Burdur'a, güzel ülkemizin, güzel yurdumuzun bu güzel köşesine ciddi bir katkı sağlayacağınızı düşünüyorum. Bu videoyu paylaşarak, bu videonun, hatta bu çevre olayının, bu videonun bu sabah bir cumartesi sabahı, Eylül ayının bir cumartesi sabahı Burdur'dan çektiğim bu videonun herkes tarafından ibretlik videonun izlenmesini sağlamamız lazım. Sizlerden ricam sadece ve sadece izlemeyin. Parayla paylaşılmıyor bu. Bedava. Herkes kendi izleyicilerine, kendi takipçilerine bu müthiş çevre olayını bir kez daha göstermeli, gün yüzüne çıkarmalı. Böylece çevresine, doğasına, yaşadığı ülkesine, kentine bir vatandaşlık görevini de yerine getirmiş olmalı diye düşünüyorum. Evet, herkese günaydın. Burdur'dan selam ve sevgiler. Ee, şu anda e, gözlerini açıp e, internete girip e, bu doğa ve çevre olayında benimle birlikte olan siz değerli izleyicilerime, siz kıymetli takipçilerime, dostlarıma selam ve sevgiler gönderiyorum. Herkese mutlu hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.